Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayız. Ben İsmail. Bugün sizlerle EggWars oynayacağız. İkinci videom bu benim. İnşallah yeneriz. Takımı seçmedim, kendi atsın. Arkadaşlar skinimi de değiştirdim. Flash oldum. İnşallah yeneriz. Kaç durum? Ha. Başlar biraz. Oo, iki kişiyiz. Hayır. Neyse. Evet. Büyük ihtimal alamayız. Hemen yenileceğiz. Ege koruyalım da. Ege nasıl koruyacağız Allah aşkına? üç tane obsidyen veriyor. Vay, nasıl çıktım ben buraya be. Ee, C. İki kişiyiz zaten. Beyler ben açık yerim diyor. Biz değil miyik? Yazalım. Ee. Yeneriz, o da asker, ben asker. Güzel güzel. Şimdi videodan gidersem ne der acaba? Arkadaşlar videoda mıyım diye kontrol etmem gerekiyor. Tamam, videodaymışım. Geçen çektim de başlatmamışım. Ne kadar zekiyim değil mi? Bayağı üzüldüm. Yarım saatlik EggWars çekmiştik. Üf, biriksin burada. Hop, şunu alalım. Ay, iki tane olmuş. Level mi atlatsam? Laga bak. Git öte tarafa. Arkadaşlar hilemi görüyorsunuz. Huzuni. Abi adam oyundan çıktı sandım. Yo, çıkmış. Üç kişi miydik biz? Herhalde. Vallahi hiçbir şey anlamadım. Herhalde üç kişiydik. Adam daha yeni oyundan çıktı diyor bak. Bize değildir o zaman. Vallahi çıktı sandım. Ay, ay. yirmi dokuz. Ya otuz altı, tamam otuz beş. Acaba Leva yazınca ne veriyor? Ama niye yazalım ya? Küfür yok. Küfür kötü. Neyse. Köylü he. Öldüm burada. Arkadaşlar biraz gripim, sesim kötü gelmiş geliyor olabilir. Yaptığım sese baksana.
Hack de seti kendi giymiyor hack'te. Belki giyiyordur da ben bilmiyorum. Nerede ya bu? Uf, açlık dört. He. Bolca demir olmuş. Hepsiyle yemek yapacağım. İki kişiyle ne yapabiliriz ki? Ortaya yol yapsa bizimki. Nerede? İyi, iki kişiyiz hala. Evet, çıkamadım. Nerede oğlum bizim adam? Orta neresi ki? Bura nere ki? Allah Allah. Hayır. Hop. Flight. <laughs> Of abi. Tek başıma kaldım. Ah. Öldüm sandım. Öf, üç kalbim var. Ben ne yapacağım tek başıma? Keserdik ya bunlar böyle sal tek başıma. Ya takım seçmedim de iki kişilik takıma batıyor ya. Eh. Direkt ortaya yol yapalım da orta neresi ki? İşte o sıkıntı. Kazmasız olmaz. Ay düştüm. Sürekli düşüyorum ya. Bir dakika. yirmi tane demirle mi çalıştırıyor oldu? İyi güzel, yirmi demir. Çalıştır. Hop. Tamam, gold alır. Ben tek başıma gelişirim de. Ama ben de ortayı bulayım işte. Dur şuradan. Aman neyse. Lan elmasla elmas çalışıyorum. Allah Allah. Nerede? Kendi flikemi açtım da. Nereye gidiyoruz ya? Abi neyse. Ortada bekleyelim de. Bir yere gidelim işte, yol yapalım, bir şey olmaz. Hmm.
Yol yapma hilesi yok ya. Benim arkadaşım da var. Ben de yok. Bir dahaki videomda belki Wolf Team çekerim. Ay. Yolda bitmek. Dün ben yanlış yere gitmişim. Kaç altmış dörtlük blok yaptım, hiçbir yere gitmedi. Bence gene yanlış yöne gidiyorum. Biz neyiz? Sarı. Tek kişiyim, sarıyım. Dört kişilik kırmızı mı? Allah. Of, yeşillere bak. Üç kişiyle indirdiler kırmızı. Kırmızının tamamını indiremediler ki. Bir iki ama. Bence bu tarafta değil, yanlış. Anam neyse ya. Ee. Neyse. Ne yapsam? Çıkayım artık. Hop. Düşmem ben. Ben ölümsüzüm. Ağacın tepesine çıkabiliyoruz mu ki? Öf. Yıkıldım, yıkılacağım. Hayır. Atlayabilir miyim? Hop. Fly. Hop. Abi ya. Çıkmıyor. Her neyse. Evet arkadaşlar, bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Bugünlük bu kadar. Tek kişiyle egg varsa zaten alamam. Oh fly. Her neyse. Tek kişiyle ben kimi alabilirim ki? En iyisi çıkmak. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.